Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler birlikte P K X D'de arkadaşlar ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün yeni bir hesap açacağız ve oradan e, petler alacağız ve o petlerle beraber takas yapacağız arkadaşlar. Bakalım bizimle takas yapacaklar mı? Değerli pet alabilecek miyiz? Yani normal bir hesap açacağız ve oradan petler alacağız. Sonra petleri takas yapacağız. Bakalım değerli bir pet alabilecek miyiz arkadaşlar? Eğer değerli bir pet gelirse belki birine hediye ederim arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar hesabımızdan çıkış yapacağız. Benim kayıtlı bir hesabım var burada gördüğünüz gibi. Ve şimdi ben aşağı inip çıkış yap diyorum ve çıkış yapıyorum. Sonra yeni oyuncu diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kabul et ve devam et diyoruz. Ve buradan şöyle yapalım, geçelim. Ay ismimi koymadım ya. Sonra koyarım. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle pet alacağım arkadaşlar. E, hatta pet almayalım. Öncelikle e, pet mi alsak, ne yapsak ya? Pet alalım ya. Şimdi öncelikle bir çarkımızı çevirelim. Bakalım yüz elmas çıkarsa çok şanslıyız şu an. Ya çok az kalmıştı yüz elmas çıkmasına. Neyse şu bedava olan şeyleri de alalım. Çok da bir gerek yok aslında ama. Bakın buradan bir tane soy tilkisi alalım. Bunu beşinci seviye yaparız. Güzel bir tilki bence. Şu bedava şey almamız gerek yok bence. Şuradan bir tane bundan alalım. Çünkü efsanevi. Ondan sonra ne alalım arkadaşlar? Bir tane bundan alalım. Tamam. Bunu almayacağım çünkü çok bir değerli gibi değil. Bunu al, al, alayım mı acaba? Almayayım arkadaşlar. Kaç tane petimiz oldu? üç oldu sanırım. Şimdi arkadaşlar hemen beşinci seviye olacağım. Bakın hemen ikinci seviye oldum zaten. Şimdi ben hızlı bir şekilde beşinci seviye olacağım. Hemen evimizin içine girelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar size hemen göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Böyle direkt geçebiliyoruz. Mesela şimdi göreceksiniz. Buna tıklayayım. Bekleyin şimdi. on beş elmasımız da gelsin bir. Geldi. Şimdi hemen gidelim bir. Ben beşinci seviye olup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi burada karakterimi değiştirmeye geldim. Ee, burada karakterimi değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar bunu mu yapsam?
Bunlar biraz eskide kaldığı için bence bunu yapayım ya. Tamam bu olsun. Ay üstümü falan değiştireydim ya. Neyse hemen şuradan değiştireyim. Arkadaşlar hızlı olmak istiyorum çünkü. Şöyle hızlı bir şekilde bir şeyler seçmek istiyorum. Bu olsun. Çok kırmızı bir etek bulalım. Tamam ya, oldu arkadaşlar. Kombin bayağı bir iyi oldu bence. Yani çok da iyi olmasa da bence idare eder. Çok da bir para da gitmedi zaten. Bu iyi bence. Bir tane şuradan da şey yapalım. Ee, saçımızın rengini boyayalım. Kahverengi olsun saçımızın rengi. Ve bir tane yüz alalım. Hemen şuradan şu bir tane yüz var. Ha, ben bunu çok seviyorum. Bir dakika, nerede o ya? Bir tane daha yüz vardı. Ay şuna bakın. Neyse. Bunu alıyoruz. Şimdi ben beşinci seviye olacağım. Evet arkadaşlar, üçüncü seviye oldum bile. Hemen buradan. Ve bakın burada geçme şeyi gelmiş. Yani artık bekleyip de sıkılmanıza gerek kalmayacak. Evet arkadaşlar, beşinci seviye oldum. Ve şimdi e, petlerimi büyüteceğim arkadaşlar. Şu pete gerek yok, o yüzden bu peti satacağım arkadaşlar. Sattım. Çünkü çok da gerek yok. Şimdi burada öncelikle Soy tilkisine e, reklam izleyeceğim. Ondan sonra ya da böyle de geçebilirim aslında ama reklam izleyeceğim. E, ondan sonra şey yapacağım. Bunu büyüteceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ben petimi yani on elmas da vereyim ya. Çok da yani bir tane. Şimdi bakın üçüncü seviye oldu. Şimdi beşinci seviye olması için iki reklam izleyeceğim. Ondan sonra e, on elmas vererek büyüteceğim. Yani üçüncü beşinci seviye yapacağım. Çünkü arkadaşlar birinci seviye olan petlerle kimse takas yapmıyor. Neyse hemen bunu da beşinci seviye yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buna da on elmas vererek geliştiriyorum hemen. Ve beşinci seviye arkadaşlar, beşinci seviye olunca çok güzel oluyormuş. Neyse bir de bunu yapalım. Çünkü bu e, şey olduğundan dolayı arkadaşlar bu biliyorsunuz ki efsanevi ve efsanevi olduğundan dolayı bunu seveceklerini düşünüyorum. Bunu hemen beşinci seviye yapacağım. Önce üçüncü seviye, sonra beşinci seviye. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da hemen on elmas vererek geliştiriyorum. Ve bu da büyüyünce çok güzel oluyor. Hemen reklam izleyip on elmas yapacağım. Ondan sonra on elması açacağım arkadaşlar. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da hemen beşinci seviye yapıyorum. Geliştiriyorum. Ay, geliştiremedim. Gelişmiyor. Ha. Ve gördüğünüz gibi iki tanesi gelişti ve şimdi bunu yapacağım. Bu da çok deve bu arada, o kadar güzel değil. Yani keşke bunu almasaydım ya.
Çünkü arkadaşlar çok da güzel değil. Neyse. Hemen bunu beşinci seviyeye yapıp geliyorum. Yani önce üçüncü seviye sonra beşinci seviye. Evet arkadaşlar bunu da hemen on elmas vererek geliştiriyorum. Ve bu da büyüdü. Hemen tekrardan e, reklam izleyip beşinci seviye yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi on elmas vererek bunu da aç, şey yapıyorum. beşinci seviye yaptım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün petlerim beşinci seviye artık. Ve şimdi bakın. Heh. Şimdi arkadaşlar bir parti... Ay yanlışlıkla birisinin evine ışınlandık arkadaşlar. Şimdi bir partiye ışınlanalım hemen. Yani gidelim. Bakalım partiler dolu mu değil mi? Mesela ilk başta olan doludur kesin bu. Evet dolu. Aşağılardan seçelim arkadaşlar. Çünkü dolu oluyorlar. Ve bu boşmuş yani. Şansımıza ikinci defa oldu. Çünkü ben mesela eski, e, önceden denedim de böyle çok zor oluyordu. Bekliyorum ve geldik. Heh, buradalarmış arkadaşlar ama bunlar az kişi. Ve arkadaşlar petleri yok resmen. Burada birisi şey. Neydi? Master Builder şeyi. Master şey. Ya konuşamıyorum ya. Evet o galiba. Öyle galiba. Büyük ihtimalle öyle. Evet. Takas isteği atıyorum. Kimse kabul etmiyor. Şimdi arkadaşlar petim gözükmüyor ki. Botosu olan var ama vermezler kesinlikle. O yüzden onları hiç denemeyeceğim. Şunu da çıkartalım mesela. Beşinci seviye oldukları için belki takası kabul ederler. Herkese takas isteği atıyorum şu an. Kabul edecek birisi var mı? Bilmiyorum. Kabul ederler mi? Arkadaşlar bu parti çok kötü. Yani kötü derken şu şekilde. Kötü dediğim şey de yani kimse şey hem takas yapmıyor falan çok değişik. Yani birisinin baya burada petleri güzel şeyleri vardı arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunlar bize bakmazlar açıkçası söylüyorum yani. Botosu bir de binek yani. Binekse asla vermez bu arada. Yani ben olsam ben de vermem. Çünkü arkadaşlar mesela bir sürü boton olsa veririm ama bir tane boton varsa o zaman şey yapmam arkadaşlar, bu partiden çıkıyorum. Çünkü kimse bizim yüzümüze bile bakmıyor. O zaman arkadaşlar şeye gidelim. Pet takas yerine gidelim. Çünkü çarem orada yani. Hemen gidiyorum. Pet takas yerine. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bakalım burada kimler varmış. Evet arkadaşlar burada bir kişi yani birkaç kişi daha var ama burada neredeyse kimse yok ya. Çok az kişi var burada.
Bekliyoruz. Arkadaşlar burada elli elmasım var. Bir şey alsam mı? Yani alsam mı derken o şekilde değil. Bence şey yapalım. Şey alabilirim. Neredeydi o? Bakın bundan alıp şey yapabilirim. Bence bundan alayım. Aldım değil mi? Aldım mı? Aldım mı? Aldım sanırım. Anlamadım ya. Aldım mı almadım. Yok almadım. Ya ne oldu anlayamadım ben. Almam gerekiyor çünkü. Allah Allah arkadaşlar. Alamadım neyse. Şu an bu arada elli elmasım olması çok şaka gibi yani. Çünkü daha demin yirmi falandı. Şimdi nasıl böyle oldu anlamadım. Büyük ihtimalle bug'dır. Şimdi merhaba diyelim. Merhaba. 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 Bizim böyle petlerimiz var. Bize ne verebilirsin mesela? Bekliyorum. Arkadaşlar şaka gibi. Kime atmıştım ben o takas isteyeni ya? İnşallah aynı kişiye tekrardan takas isteği atmışımdır çünkü. Bu muydu ya? Buydu büyük ihtimalle. Bu muydu arkadaşlar? Heh, buymuş. Arkadaşlar burada gerçekten kimse takas yapmıyor. O yüzden buradan çıkacağım. Yani uğraşmak istemiyorum. Çok gereksiz bence. Hemen yeni bir şeye gideceğim. Evet arkadaşlar yeni bir yere geldim. Ve burada da çok insan direkt bana takas isteği attılar. Merhaba. Aa, ne koyuyor? Oha. O verecek mi? Binek çünkü. Verdi mi? Aa verdi. Hemen bir tanesine binelim. Şuna binelim. Bize takas isteği atsınlar. Allah Allah arkadaşlar. Çok garip. Neyse. Böyle gezelim bakalım. Kimler bize takas isteği atacak? Şöyle biz de atalım. Yani boş durmayalım. Gördüğüm her... Ha. Merhaba diyelim ve şu emojiyi koyalım. Bu dostluğu sağlıyor bence. Ya. Arkadaşlar şaka mı? Aa, birisi takas isteği attı. Merhaba diyelim. Merhaba. Bende bunlar var. Ayıcık istiyorum diye e, ismi Ayıcık istiyormuş. Ee, değerli. Değerli. Değer. Dur yazılmıyor. O zaman bu takas hiç adil değilim. Bu takas. Bu takas hiç adil değil. Üzgünüm. Üzgünüm. Hoşça kal. Hoşça kal. Okey dedi ve gitti. Başkaları bize istek atarlar mı acaba?
Heh. Şöyle. Hmm, ay, merhaba. Arkadaşlar ne diyor bu? Merhaba. Arkadaşlar daha demin bana kızma emojisi attı. Ben yanlışlıkla durdurdum. Anlayamadım. Bende bu petler var. Yani anlayamıyorum arkadaşlar. Ne diyor? Söz mü ne alaka? Arkadaşlar çok saçma. Ne anlatıyorsun kardeşim? Arkadaşlar ne anlattığını bir anlayamadım. Yani garip garip şeyler diyor. Sonra diyor. Söz mü diyor. Yani ne diyorsun? <laughs> Neyse buradan çıkalım. Çık Ay çıkamadım. Çıkalım. Yeni bir yere gidelim. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. Şimdi bakalım burada birileri var. Taksi isteği atalım. Heh, direkt kabul ettiler. Merhaba diyelim. Ne koydu daha demin göremedim. Bende bunlar var kardeşim. Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk diyelim. Daha fazla. Daha fazla baloncuk. Yani bu yeter mi sizce? İki tane binek koyuyorum. Buna bile kabul etmem mesela. Daha fazla baloncuk. Plajda daha fazla var. Daha fazla plaj... Ay. Üf arkadaşlar ya bundan da bir şey yok. Gerçekten yani bir şey demeyeceksiniz. Ne bekliyorsunuz yani? Reddedin. Yani ne gerek var boş şey yapmaya? Gerçekten çok sinirim bozuluyor. Merhaba. Evet. Bunları koyalım bakalım kabul edecek mi? Bakalım kabul edecek mi? Benim bitti diyeceğim. Benim. Benim bitti. Uf arkadaşlar. Başka pet koyamıyor mu? Koyamıyor mu yani? Yok mu? Bekliyoruz. Şu an çıkacağım buradan. Çünkü buradan da bir şey yok. Eğer arkadaşlar hiç gelmezse o binek olan şeyleri de birisine hediye edeceğim arkadaşlar. Bende kalmasın. Mesela bu arada arkadaşlar orada fakir falan birileri varsa kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Onlar bana yardım eder misin? İşte ev hayvanlarını kaybettim. Arkadaşlar ev hayvanlarınızı kaybedemezsiniz. Öyle bir şey yok zaten. Hani böyle yalan olamaz. Ve bunu da kabul etmemizi söyleyeyim. Aa, kızıl pandası var. Dur. Ben onu tam sakız isteği atacaktım. O da Gerçekten mi diyelim? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Dur, Kızıl Panda. Kızıl Kızıl Panda. Arkadaşlar Kızıl Panda'yı gerçekten çok seviyorum ben. Verecek mi? Arkadaşlar ben Kızıl Panda'yı gerçekten aşığım. Ve ben Kızıl Panda'nın binek halini de çok seviyorum. Bende bir tane var bineği. Hatta bende bir sürü Kızıl Panda var. Yani bilenler bilir zaten. Bir daha yapalım arkadaşlar. Kabul etmedi. Lütfen kabul et. Dayı dur, yapamadım. Kızıl Panda diyelim. Kızıl Panda. Arkadaşlar hayır. Ya ben Kızıl Panda istiyordum.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Arkadaşlar ya of. Burada birisi bok atıyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Böyle gezelim de burada çok az insan var. Burada ne var? Bu fakir, bakın arkadaşlar böyle insana inanmayın. Şimdi görüyorsunuz burada. Bir de kaçıncı seviye? on yedinci seviye yani. on yedinci seviyesin. Sen nasıl fakirsin? Sorabilir miyim? on yedinci seviye olmak. Ben bile arkadaşlar on sekizinci seviyeyim ve on sekizinci seviye olana kadar kaç ay uğraştım. Bunlar da kaç ay uğraşıyor. Ondan sonra geliyor burada on sekizinci seviye olan insan geliyor burada işte fakir rolü oynuyor. Gerçekten böyle şey görmüyorum ben yani. Şaka gibi gerçekten. Çünkü böyle bir şey olamaz. Yani sen on yedinci seviyesin ve fakir gibi davranıyorsun yani. Bilemiyorum artık. Arkadaşlar bakın şimdi de şey olmuş. Neydi bakın. Şimdi de normal bir karakter olmuş yani şaka gibi. Uf, merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar verecek mi? Kabul ediyorum. Gerçekten Kızıl Panda'yı çok seviyorum ben ya. Bu kabul etmeyeceğini biliyorum. Çünkü daha... <gasps> Ciddi misin? Oha. Kızıl Pandam var artık. Daha demin kabul etmemişti o kişi. Beni böyle şey yapmıştı. Arkadaşlar çok güzel. Bakalım kabul edecekler mi? Geziyorum şu an böyle. Bakalım kim kabul edecek. Veren kişi şey diyor. Neden takas yaptı? Merhaba diyelim. Merhaba da neden veriyorsun?
Dur şöyle diyeyim. Allah Allah. Allah Allah. Kızıl panda. Hayır. Hayır arkadaşlar, hayır. Çünkü o bana verdi onu. Hayır. O hayır. Arkadaşlar bana verdiysen onu şey yapamazsın ki. Üzgünüm diyeceğim. Çünkü arkadaşlar bana verdi onu artık. Üzgünüm. Hoşça kal. Çünkü arkadaşlar bana verdiğin bir şey geri alamazsın. Vermeyeceğim. Arkadaşlar ne kadar gıcık insanlar var ya. Vermeyeceğim. Hala takas isteği atıyor. Kabul etmiyorum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi en fazla bu kadar değerli pet alabiliyormuşuz. Yani bunu öğrendim. Ee, gördüğünüz gibi binek önce e, üç tane mi? üç tane sanırım. üç tane pet almıştım ve e, beşinci seviye yaptım onları. Sonra takasla iki tane binek aldım. iki tane binek. Ondan sonra onları takas ettim. Ve karşılığında da bu şekilde neydi bu? Kızıl pandayı aldım. Siz de bu şekilde takas yaparak e, böyle güzel değerli petler alabilirsiniz arkadaşlar. İlk aldığım petler çok da değerli değillerdi. Sadece beşinci seviye yaptım. Gördüğünüz gibi ben, benim ilk şey yaptığım sadece beşinci seviyelerde arkadaşlar. Sadece beşinci seviyelerde ve üç taneydi. Yani evet öyle hatırlıyorum. Ben üç taneydi galiba. Ay galiba diyorum arkadaşlar, benim beyin kalmadı. Neyse işte üç tanelerde ve ben onları beşinci seviye yaptım. Hatta yirmi elmas da kaldı yani. yirmi, bu kalan yirmi elmasla da bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bence bu çok güzel bir şey. Ve sadece üç tane pet almıştım. Onlar da çok da değerli bir pet değil yani. Onları aldım, takas ettim ve yani ilk takasımda bile iki tane binek aldım. Sonra da e, kızıl panda aldım arkadaşlar. Siz de bu şekilde benim yaptığım adımlarla ilerlerseniz bu şekilde değerli petler alabilirsiniz. O zaman demek ki bunun karşılığında onu da alabiliyoruz. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. O zaman e, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.